Ümit hocamı yakaladım. Hocam gerçekten e, çok böyle hayranı var, popülerler. Sürekli hocam başınız kalabalık.
Hocam senin sayende popüler oluyorum ben.
E, <laughs> hocam, <laughs> hayır, hayır.
O yüzden gayet güzel oluyor birlikte.
<laughs> Hocam yapmayın. Tanımayanlar için Ümit hocam çok aslında alanda kıymetli, deneyimli bir psikiyatr. Özellikle bebek ve çocuklar konusunda değil mi hocam?
Evet hocam.
Otizm, dikkat eksikliği o alanlarda sanırım biraz daha.
Nörogelişimsel bozukluklarla daha çok.
Hocam ne dersiniz ya bu otizme ilişkin e, niye artıyor? Yani en son rapor bize e, otuz, otuz birde bir diyor.
otuz bir. Evet.
Yani neden? Şimdi aslında pek çok altta yatan faktör var ilişkili olduğunu bildiğimiz. İşte genetik faktörler, çevresel bazı etmenler.
Evet.
Böyle gidecek mi?
Sıklık artacak mı? Daha önce hep şey diyordum ben. Yıllar öncesinde de sunum yaparken bence otuz üç çocukta bir diyordum. Yani bu rakamlar işte elli dört, elli altı, kırk dört, otuz altı çocukta birdeyken ben diyordum ki rastgele bir rakam olarak otuz üç çocukta bir diye düşünüyordum. Ee, otuz bir çocukta bir oldu şu an. Belki bu yirmi beş çocukta bir olacaktır.
Evet.
İlerleyen zamanda artış gösterebilecektir ama biz biliyoruz ki otizm genetik kökenli nörogelişimsel bir bozukluk. Çevresel faktörler var mı? Kanıtlanmış çevresel faktörler var. Burada kanıtlanmış olan en önemli çevresel risk faktörü ileri baba yaşı.
Hı hı.
İleri baba yaşı kesin bir risk faktörü. Gebelikte kullanılan anti epileptik ilaçlar, yani epilepsiyle ilgili ilaçlar da burada kanıtlanmış risk faktörleri arasında yer almakta. Özellikle de valproik asit ve lamotrigin isimli etken maddelerle içeren epileptik ilaçlar, antiepilepsi ilaçları, bunlar bir miktar kanıtlanmış risk faktörleri.
Hı hı.
İleri anne yaşının, gebelikteki D vitamini eksikliğinin, doğum sırasındayken oksijensiz kalmasının da riski artırabileceği ile ilgili çok faktörler var.
Hı.
Ama şu an için bilinen kesin risk faktörü ileri baba yaşı. Artacak mıdır? Umarım artmaz ama yüksek bir oranla karşı karşıyayız.
Evet. Bir de hocam şimdi mesela Amerika verisi bize otuz birde bir diyor ama otuz bir doğumda bir. Şimdi Türkiye'de bu veri farklı.
Evet.
Dünyada araştırma işte yüzde bire yakın bir şey tahmin ediyorlar. Bu farklılık yani kültürden bağımsız diyebiliyoruz.
Kültürden bağımsız, cinsiyet.
Niye, ne hocam yani bu burada faktör ne olabilir? Acaba tanımlama sistemi mi ya da uygun sağlık hizmetlerine erişim mi, taramayla ilgili bir eksiklik mi?
En, en önemlisi bence biraz taramayla ilgili olan farkındalıklar. Yani Amerika'da sonuçta bu çocuklar taranıyor. Ama ülkemizde taramayla ilgili bir sistem ne yazık ki şu an tam yerleşmiş değil.
Hmm.
O yüzden bizde bir de geçerli ve güvenilir olan bir tarama sistemi de kullanılan bir tarama sistemimiz yok.
Hmm.
O yüzden ülkemizde ne yazık ki otizmle ilgili bir sıklık verisinden net olarak bahsedemiyoruz. Sadece yurt dışındaki verilerden bir miktar ülkemize çevirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Eyaletler arasında da çok farklılık var. Hani baktığınızda Kaliforniya'nın hepsi birbirinden farklı olan bir durum söz konusu orada da.
Evet evet. Kaliforniya'da mesela.
Ama sıklık artıyor, artıyor. Bu sıklıktaki artışın en önemli sebeplerinden biri farkındalık. Aileler artık farkında, erişim daha kolay olmaya başladı. Çocuk psikiyatrisine erişim var. Artık ülkemizde düşündüğümüzde her ilde, hatta büyük ilçelerde, ben Bucaklıyım, hatta Bucak'ta çocuk psikiyatrisi var. Yani o yüzden artık E, ailelerin farkındalığı arttığı için hekime ulaşması da daha kolay olmaya başladı.
Harika.
Bilinmeyen sebepler de var mı? Var. Bunlar da muhtemelen artışı sebebiyet veriyor.
As- aslında bence hocam orada ailenin farkına varma sürecine bırakmamak gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani biliyorsunuz zaten Amer- Amerikan Pediatri Akademisi e, belirli aylarda periyodik olarak çocukların taranmasını öneriyor. Hani belki burada sistemi bunun üzerine kurmakta yarar var.
Kesinlikle. Erken müdahale çok önemli. Ben hep daha önceki reelslerde de hep böyle paylaştım. Diyoruz ki iki buçuk yaşından önce, yani bu pediatride iki bin yirmi iki yılında yayınlanan çalışma bize iki buçuk yaşından önce tanı konulan olguların yüzde altmış beşinin tamamen tanı kaybına uğradığını gösteriyor.
Hı hı.
iki buçuk yaşından sonra bu oran yüzde yirmi beşlere düşüyor. Yani arada çok belirgin bir uçurum var. O yüzden ne kadar erken o kadar iyi. Hani hep konuştuğumuz da buydu. Erken müdahale ederken aslında şunu da söylemek gerekiyor. Aile gebeyken daha anne gebelik olduğunda çocuğu nasıl yetiştirmeyle ilgili bence eğitim de alması gerekiyor. Bu süreçleri de yani erken müdahale bence gebelikle ilgili başlaması gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü bir çocuk doğduğunda nasıl emzirecek, iletişimi nasıl kuracak, daha emzirirken o çocukla iletişim bahsetmesi, başlatmasını, sosyal etkileşim başlatmasını nasıl sürdürmesi gerekiyor. Bunlarla ilgili mutlaka eğitim alması gerekiyor. Ama şunu da biliyoruz, otizmle normal çocuk arasındaki farklılık altıncı aydan sonra ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet.
İlk altı ay biz bu farklılığı göremiyoruz. Bu olmadığı anlamına mı geliyor? Hayır, aslında otizm tanılı çocuk ilk altı ayda da otizm belirtileri var ama bu normal çocuktan farklılık göstermiyor. altıncı aydan itibaren farklılıklar göstermeye başlıyor ama en ufak farklılık olduğunda da mutlaka müdahaleye başlamak. Hatta bizim dediğimiz farklılık olmadan dahi zaten ebeveyn farkında olacak ki bazı şeylerin nasıl müdahale etmesi gerektiğini bilmesi gerekiyor. Orada da size gerçekten bu farkındalığı sağlayabilmek için de büyük iş düşüyor.
Aslında önleyici erken müdahale hocam.
Kesinlikle.
Özellikle otizmli çocuğa sahip olan kardeşlerde, abla abi otizmli olduğu durumlarda önleyici erken müdahalenin ön plana çıktığını görüyoruz. Çünkü bu çocuklarda risk daha yüksek otizm tanısı olma ihtimali.
Evet.
Şimdi altı ay dediniz hocam. Tabii altıncı ayı geçtik, her şey yolunda da diyemiyoruz değil mi hocam? Şimdi on ikinci aydan sonra da aslında gel...
Tabii diyemiyoruz. Regresif otizm de var.
Evet.
Yani gerileyen bir otizm tarafımız da var. on altı ile yirmi dört ay arasında otizm tanılı çocukların, yani şu, şu an üç yaşında otizm tanısı konmuş olan çocuklara bakıldığında da yüzde yirmi beş vaka aslında regresif otizm diye tanımladığımız bir vaka.
Hı hı.
yüzde yirmi beş, yüzde otuz gibi rakamlar veriliyor. Yani on altı aya kadar her şey yolunda, on altı ay yirmi dört aya kadar her şey yolunda. Sonradan bir anda gerilemeler ortaya çıkabiliyor. Bu gerilemeyi tetikleyen faktör nedir? O da bilinmiyor.
Evet.
Ama prognostik açıdan farklı baktığımızda, yani bu çocukların seyri açısından değerlendirdiğimizde regresyon, yani gerileyen tiple normal gelişim, otizm, normal tipik seyirdeki otizm arasında prognostik açıdan bir farklılık söz konusu değil.
Hı. Evet. Aslında bu, bu, bu durumu inceleyen bir araştırma geçenlerde gördüm. iki bin on yedi yılı e, Nature dergisinde yayınlanan bir araştırma hocam. Şuna bakmışlar. Otizm çocukların beyninde ne oluyor?
Hı hı.
Özellikle risk grubu incelenmiş. E, bu çocuklar aslında on ikinci aydan itibaren e, beyin, beyin aslında e, istemsiz bir şekilde büyümeye başlıyor.
Hızlı, hızlı baş büyümesi, hızlı beyin büyümesi.
Evet. Evet. E, hatta bu kafa hacmi, beyin hacminin diğer çocuklardan daha büyük olduğuna ilişkin e, bir takım bulgular vardı.
Evet.
Aslında işin merkezinde yine
Mesela ben orada çok güzel, benim de takıntılarım var böyle, rakamlarla ilgili takıntılarım vardır.
Normalde toplumdaki makrosefali sıklığı, yani baş büyüklüğü sıklığı yüzde üçtür.
Hı hı.
Otizmdeki bu sıklık yüzde yedi.
Evet.
Yani otizmlerin baş büyüklüğü daha sık. Tabii yüzde doksan üçü normal bir baş büyüklüğüne sahip ama makrosefali de otizmlerde daha sık görülen bir durum.
Hı hı.
Yani o baş büyüme, hızlı baş büyümesi, ama bu çalışmalar şunu gösteriyor. üç yaşından sonra da aslında baş büyümesi normalleşiyor.
Hı hı.
Diğerleri gibi ortaya çıkıyor ama erken dönemde otizmde hızlı bir baş büyümesi söz konusu. Özellikle de o nöronlar, biz biliyoruz ki merkezi bütünleştirmede sorun yaşıyorlar.
Hı.
Daha ufak detaylara daha fazla takılıyorlar. Beyin hızlı büyüyor ama o ufak bağlantılar aslında çok daha fazla ortaya çıkmış oluyor. Geneli göremiyorlar.
Evet. Buradan hocam, buradan ailelere, uzmanlara var mı böyle önermek istediğiniz?
Büyük resmi göremiyorlar. İyi uzmanlarla çalışmak gerekir. Erken dönemde fark etmek, erken dönemde iyi bir müdahale sağlamak gerekiyor. Ama bunu hep söylüyoruz. Aile eğitimleri ki kongremizin teması da bugün aile eğitimi üzerine kurulu. Yani aileleri bu sürece dahil edebilmeyle ilgili bir temamız söz konusu. Bu sadece özel eğitimle de ortadan kalkacak bir durum söz konusu değil. Burada ailelerin de mutlaka bir sürece dahil, dahil olup doğal hayatlarına bu müdahaleyi nasıl entegre edebilirler, aslında bunu mutlaka öğrenmeleri gerekiyor ki sistem zaten etkileşim temelli müdahalelerde de baktığımızda ebeveyn üzerinden etkileyen, ilerleyen bir sistem var. Doğal öğretimde ya da ebeveyn üzeri, üzeriyle eğitimlerde de zaten biz ebeveynliğe koçluk yapan bir sistem içerisindeyiz.
Hı hı.
O yüzden ebeveynlerin de kendisine oyun oynama becerisini mutlaka geliştirmesi gerekiyor bu anlamda.
Aslında belki de burada bu beceri geliştirilirken yetişkin rehberliğinde bu süreci yürütmek ve uygulamaya dönüp dönmediğini kontrol etmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Bence önemli kısımlardan biri bura. Çünkü bilgi her yerde var. Yani etraf kitap dolu, her yerde metin var, verebilirsiniz ama bir...
Kesinlikle. Nasıl oynayacağını da bilmek işte. Orada bir süpervizyonluk mutlaka gerekiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O yüzden sizin yeriniz çok kıymetli. Bir ekol isimlerle gerçekten bu farkındalığı sağlayıp, bu sadece hani aileler için de bir destek değil, uzman arkadaşların da sizlerden destek alarak bu süreci mutlaka ilerletmeleri gerekiyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Hocam ben çok teşekkür ederim.
Kıymetli vaktinizi aldık. Sağ olun hocam.